Merhaba arkadaşlar, Sessizce Bir Aşk kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için güzeller güzel oyuncumuz Hazal Subaşı'nın muhteşem görüntülerinden yepyeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. Güzel oyuncumuzun muhteşem görüntülerinden, en özel ve en muhteşem karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler de hazırladığım videoları beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Sessizce Bir Aşk kanalımı izlemede kalın.